Tabii gece geleceğimi biliyor, kim bilir masum yavrumu hangi odaya kaçırdı.
Bir tek annenin öğrenmesinden korkmuyordum biliyor musun?
Ben de en çok onun öğrenmesini istiyordum. Ya sorgusuz sualsiz kabul eder, yanımızda olur diyordum. Ama
Gerçi ben de hak <laughs> vermiyor değilim çünkü başlarda güvenilir biri gibi görünmüyordum değil mi?
tamam da sen hiçbir şey yapmadın ki. Her şeyi ben başlattım.
İsteyerek mi başlattın? Abinler zorladı seni, zorla evlendireceklerdi. Diyorum ben de senin yerinde olsaydım belki ben de aynısını yapardım. Üzme kendini, boş ver.
Ya şu an Sabri ile evlenmiş olduğumu düşünmek bile istemiyorum. Yani ya delirirdim ya da böyle yıkılırdım, yataklara düşerdim.
İyi, düşünme, düşünme. O zaman ne diyelim? İyi ki bu oyuna başlamışız. Gerçi başlarda biraz zor oldu ama.
Biraz mı? Ben seni boğmak istiyordum sürekli.
Siz de az değildiniz Ayşe Hanım. Hı? <laughs>
Vay be, nereden nereye? Kerem Yiğiter'e aşık olacaksın deselerdi hayatta inanmazdım. Güler geçerdim vallahi.
Güler geçerdin öyle mi? Bana da Ayşe Özkayalı'yı deli gibi seveceksin deselerdi, ben de ben gülmezdim.
Hı. Hı.
E hatırla atölyede seni ilk gördüğümde nasıl çarpılmıştım? Hı? Sen hiç yüz vermemiştin gerçi.
Şimdi geçmişi bence artık boş verelim. Çünkü bizim için mutlu günler bayağı uzakta, ileride görünüyor.
Maalesef.
Allah Allah. Bu çocuklar, bu çocuklar birbirlerine aşık ya.
Seni, beni, bu sahte evliliği. Yani bunların hepsini bir kenara koy. Annem aşık olduğumuzu öğrendiğinde arkamızda olur, yanımızda olur sanıyordum hep.
Melahat anneyi bile ikna edemediysek diğerlerine söylediğimizde bakalım neler olacak.
Ben size söyleyeyim ne olacağını.
Anne?
En azından üç kişi olacaksınız. Anneniz arkanızda. Gel, gel.
Anne! Kuzum! Anne!
Gel damat, gel.
Sarılmaya geliyorum.
Gel sarıl. Gel hadi. Oy, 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 oy. Annem, annem, annem. Bak damat, gerçek düğün olana kadar kızıma dokunmak yok ha.
Aa, yok artık tabii ki. Aşk olsun, yanına yaklaşmam bile.
He, iyi. Şimdi ben odama gidiyorum, yatacağım. Ee, yarın sabah kalkarız, üçümüz kafa kafaya veririz, bir plan yaparız. Ama anneni de aramıza almamız lazım. Bak o çok mühim.
Tabii tabii, siz nasıl uygun görürseniz. Ee, ama siz hiç merak etmeyin Melahat anne. Ee, bundan sonra korkmak, geri adım atmak falan yok. Gerekirse herkese söyleriz. Biz daha fazla böyle yaşamak istemiyoruz çünkü.
Yürü be Kerem.
İyi, hadi o zaman.
Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?